Hocam 5. hafta geride kaldı. Değerlendirecek olsak neler söylemek istersiniz 5 haftayı?
Bu hafta rakibimiz Efeler Spor maça çıkmadı. O yüzden 3-0 hükmen galip sayıldık. Önümüzde Fethiye maçımız var. Fethiye maç hazırlıklarına başladık. O maçtan 3 puan alıp arkasından Nazilli maçımız var. O maçtan da 3 puan alıp devreyi ilk 3 sırada tamamlamak istiyoruz. Çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz. Oyuncularımızın bir iki tanesinde ufak sakatlıklarımız var. Onları dinlendiriyoruz. Bu hafta malum durumdan dolayı maçlarımız oynanmayacak. O yüzden hazırlıklarımızı diğer hafta için devam edeceğiz. Çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz.
Gelişimler nasıl hocam? Değil mi? Çıkan sürekli yükselen bir grafik var.
Şimdi oyunculara da zaten asıl amacımız bizim skorlardan ziyade maç içerisindeki gelişimlerini sağlamak. Bu yönde de çocuklarımız üstüne koyarak gidiyorlar. Bunu her hafta söylüyoruz, tekrar ediyoruz. Bu yönde memnunuz. Çocuklarımızın mücadelesi iyi. Performansları da iyi. İnşallah sonuca biraz daha yansıtırsak kalan maçlarda da daha da kendilerini bulurlar diye düşünüyorum. İkinci yarıda, ikinci devrede daha iyi bir şekilde üst sıralara tırmanacağımızı düşünüyorum. Zaten bizim hedefimiz öncelikle gelişim, çocuklarımızı yukarıya bir üst kategoriye A takıma hazırlamak. Daha sonra da önceki hedef olarak playoff'lara kalmak.